Oha, roket atıyorlar bize.
Ay ananı. Adam var tepede.
Of, çok yedi. Gelen çok yedi.
Arabayla kişiler ama.
Bir gitti.
İki kişi var.
Üçü de gitti.
Gitmedi. Biri düştü. Kaldıracak arkadaşını.
Kaldıramaz o artık. Tamam, bitti onun işi.
Ben direkt kurbanın ağzına gireceğim.
Buraya indi biri. Direkt dalıyorum ona.
Geldi.
Burada bir yerde. Ha, suda, dışarıda suda.
Sudan geliyorum. Bir daha mı geldi?
Öldü. Yok. İpe tırmandı, öldü.
Benim burada var bir kişi.
Geliyorum.
Devirdim bitti. Arkamda var bir kişi. O da gitti, tamam.
O zaman temiz burası.
Kalkanları olsaydı sıkıntıya sokacaklardı beni de. Biraz şerefsiz oynadım. Pusu kurdum.
Bazen gerekiyor ya.
Maske kurtardı. Yüz vuruyor ya direkt. Maske yapıyorum.
Yakın bu sefer Godzilla. Araba varsa gidebiliriz.
Hadi gidelim o zaman.
Bakayım. Görüşte yok.
Koşuyorum ama bu ya, yok, olmaz. Gitti al.
Aldı zaten bunu.
Neyse.
Lan. Aklımı aldı ya.
Lan lan adam var orada.
Gitti.
Lazer metre var mı orada var?
Hiçbir şey yok birader ya.
Var var lazer metre var. Tamam.
Oha, burada bayağı bir çatışma var.
Beni gördü bu. Ne oldu?
Şey çok yakın. Godzilla
Vurulmuyor mu?
Burada
çok yakın.
Vuramıyor mu? Vuramıyor mu ha? Kuş.
Godzilla çok yakın. Ondan uzaklaşın. Ezer ha valla.
adamlar orada.
Adam geliyor bak buradan.
Godzilla çok yakın. Burası da adam kaynıyor ya. Burası.
Ha, adamlar buradaydı. İki tane 24 yedi.
Ya silah alacağım diye atladım.
Mavili. Düştü bir tanesi.
Bok yoluna kaldım burada ya.
Bir de birini düşürdüm önde. Kaç oradan.
Godzilla da onları
Evet, kaç oradan, seni görecek şimdi. Bir tanesi daha düşecek. Biri daha gitti. Godzilla da yardım ediyor bana. Bir kişi kaldı onlardan. Tam şurada saklanıyor.
kim indirdi?
Normal Spider-Man ya. Silah alacağım diye kaldım Godzilla'nın altına hareket de edemedim. Kuş da geldi bedava.
Ben buraya gidiyorum.
Çabuk gidiyor 20. 20.
Beyaza döndü ama alamadım yine. Beyaza döndü ama.
Aldım.
Arabaya mı bindi o?
Evet. İndi.
Getir bana. Bana getir.
İndi indi.
İndi mi?
Lan çık.
Buradalar. Bunlar takım arkadaşı bu. Godzilla'nın takım arkadaşı bunlar.
Hmm.
Kitim var, ben burada kaldırıyorum. Alana uçuyor.
Çok sinirlendim.
60 mermim kaldı ya.
Gel, bende 500 var.
Şu Spidey'i bırakmayın dedim rahat da. Dönmesin size. Buradalar. Takım arkadaşları şeyler.
Gel gel, bende 500 var.
Ben burada öldüm.
Dur sana geleyim.
Şey sıkıyor. Lazer sıkıyor. Atabilirsen teşekkür ederim.
Göt pompalama almış.
Gitti. Arkadaşlarıyla beraber buradalar. Bak tam buradalar. Görüyorsun.
Gördüm aynen.
Çok uzak zaman. Ben bir tık yanaşıyorum kılıçla.
Çok uzak. Benim kılıcım yok.
Tamam. Burada uçma zımbırtısı var. Dur. Gelin buradan uçalım adamların üstüne.
Haydi gidelim. Ya hak.
Soldan açıldılar. Açıkta kaldılar. Bir takım daha geldi, onlara dağıldı.
Hmm. 75 yıl. Düşecek o. Şuradalar. Allah. Bir tık yanaştım.
Biri de burada.
Tepede.
Tamam, o beyaza döndü tepedeki kuş. Düşürdüm onu havada.
Hiçbir yere gidemezsin.
Havada gitti o. Onu kaldıracaklar ama.
Biri arabayla kaçtı. Nerede düştü o?
Burada. Gidiyorum almaya onu.
Biri bana sıkıyor. Biri burada.
Neredesin lan? Ha, yürüyücü.
Çok az canı var. Buradakinin çok az canı var.
Doldurdu, canı doldurdu. Oo, 4 kişi oldular bunlar. Bir anda 4 oldular. Başka takım da geldi. Oha, 6 oldular. Dön geri. Motorla kaç.
Gel.
Yürü yürü sen yürü.
Lan burada da. Bana sıkıyor.
Aldım onu. Aldım onu, gebert.
Helal.
Birisi de altta baygın.
Nerede ya?
Altta girmiş baygın duruyor bak.
Tepede tepede. Tepede.
Uğur'cum.
Hı.
Help.
Lazerle skana vurdum ama. Ha.
Buraya tepeye eve indirsene.
Burada.
Lazerle.
Buradalar. Kalkan attılar.
Bende de kalkan var da.
Kit basıyorlar.
Burada kılıç var.
Arabayla kaçak.
İstiyor musunuz kılıç?
Bende var, aldım ben. Kılıcı şey yapıyorum şu an sadece. Kalkanla öldürüyorum.
Burada mermi de var.
Gelmiş daha adam buraya. Abi adamlar gelmiş buraya.
Evet oradalar kaçın. Dedim ya yukarıda kaç yukarıda.
Adam inmiş dibimize loot yapıyordu. Onu
Kaçıyorum geri. Kaçamıyorum.
Hayır. Ben arabayla geliyorum size almaya.
Uzaklaştım.
Ben kaçtım direkt.
Uzaklaştım.
Uğur kaçtın mı?
Ben de kaçtım.
Allah'ına kadar kaçtım.
Bir de kaç. Onlar arkadaşını kaldırmanın peşindeydi zaten. Ben kaçınca arkadaşını aldılar.
Kaçtım ben.
Tamam. Arabayla aldılar. Dönüyorlar şimdi onlar da.
Lan burada da bir takım var ya.
Evet, bir takım daha var.
Şurada. Şu evde de.
Uğur, senin olduğun yerde de bir takım geldi.
Abi şu an kimse yok etrafımda, araç bulup yanınıza geleceğim.
Gördüm gördüm. Şu evde. Şuradalar. Oraya doğru gidiyorlar.
Ben göremiyorum şu an.
Boş verin.
Benzinliğe doğru gideyim.
Başka takım galiba.
Başka başka iki takım var burada. Bir tık benzinlikte adamlar. Benzinliğe yanaşayım diyecektim de benzinlik dolu.
Ben araba buldum.
Benim kalkan bulmam lazım.
Ya da ada dolu.
Eyvah adam geldi adam geldi. Kaç. Salaklar.
Erdal abi geleyim yanına.
Ben doldurdum kalkanı. Şu an bende sıkıntı yok. Gayet iyiyim ben. Kimse de yok.
Nereden doldurdun?
Gel, burada da kalkan var. Gel.
Geliyorum.
İki camdan tekrar var oldum abi. Adaya çıkıyoruz mu?
Çık ama şey orada, madalyon orada.
Sizin orada evlerin orada adamlar var.
Oha, roket atıyorlar bize.
Ay ananı. Adam var tepede.
Of, çok yedi. Gelen çok yedi.
Arabayla. İki kişiler ama.
Bir gitti.
İki kişi var.
Üçü de gitti.
Gitmedi biri düştü.
Kaldıracak arkadaşını.
Kaldıramaz o artık. Tamam, bitti onun işi. İda neredesin? Öldün mü sen?
Hı.
Aldım ben de aldım. Eyvallah. Madalyon da bizim artık.
Oh.
Adada kimse yoktu bu arada abi.
Burada kaldırın hemen.
Hemen kaldırıyoruz. Hemen. Kalkan var mı? Şunun içine atsan.
Yok. Sağımızda adam var. Bot.
Tamam, sıkıntı yok. Ben tutmuyormuşum lan.
Hiç bak falan geçiyor çünkü.
Ben tutmamışım ha. Özür dilerim. Burada mor silah var. Kılıçları al.
Var var.
Alabilirim.
Kit var bende 3 tane.
3 de bende var.
Sen oradan mor taarruzu al. Mavi taarruzu al. Ben sana mor vereceğim. Madalyonu seviyorsan Godzilla madalyonu da orada.
Aldım.
Ben aldım ya şey madalyon.
Yok.
Başka madalyon yok orada.
Vardı ya ilan olduğu yerde.
Yok. Haritada gözükmüyor abi. Godzilla'nın değil. Farklı madalyon vardı, aldım ben onu.
Peki. Soldan araba geliyor.
Dalayım mı bir şeye?
Buradan araba geliyor. Bak burada gidiyor şu an.
Adaya dalalım mı?
Gel buraya, maviyi bana ver.
Dur ben mavi buldum.
Al al, mor vereceğim sana ondan.
Yok yok bir şey olmaz.
2 tane moru var.
İki tane mavim var.
Tamam işte birini ver.
Bin hadi bin.
Kız versene birini. Allah Allah. Bir dakika. Tamam.
Kalkanım yok.
Adada
Şu karşıda variller var, onlara çarpacağım.
sandık açtım diye mi beni peşlemeye karar verdin yani?
Bak şurada şey var.
Adada adam var sen
Aa, adam var, adam var, adam var, adam var. Kaya arkası.
alırız bunu. Aynen.
Adada kimse yok.
Burada adamlar.
Alayım mı adayı?
Gittiler bunlar. Geliyorum arabayı alıp.
Alma ya. Alan gelecek adaya. Biri denedi.
Görmüyorum.
Geldi geldi.
Pardon. Nerede?
Ha, burada burada arkadaşları. Karşıda da var biri.
Helal. Bunlar botçuklar mı kalmış ya? Vallahi yine botçuklara kaldık herhalde.
İnşallah.
Bir takım varsa sağlam.
Dur şu ikisini basayım.
Şurada Uğur senin orada bir şeyler sıkıyor.
Adadan böyle şey, adadan geliyor onlar.
<laughs>
Şeydi.
Bir tane sandık açtık diye.
Mermisi yoksa verebilirim.
Önümüzde çatışıyorlar. Bunlar bot ağa bak, alan dışı çatışıyorlar şu an.
Nasıl ya? Nasıl herkes ölmüş olabilir?
Öldürdük. Ha bak karşıda karşıda. Bot değiller karşıda. Uğur arkana dikkat et. Kayar.
Evet bir yerden.
Taş arkası yapalım. Kaya
Çatıya alacağım.
Evet bir
arkası.
Çatı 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 çatı.
yerden bana bir
Çatı çatı. Ama lazer varsa dikkat et. Bak bunlar gerçek adamlar.
İki yaklaştı.
işaretleyebilir miyiz? Şurası.
Biri burada.
Yakın var.
Yakındaki bot o, yakındaki bot. Yakındaki bot. Şu karşıdakiler gerçek.
Tamam indirdim geldim.
Çok yedi bir ha. Kiti yoksa o kesin ölecek. Onlara gideceğiz.
Kayanın üstünde. Ben daha önce vurdum gördüm.
Nerede? Ha.
Arkalıyorum onları. Uğur oyalı arkalayacağım. Arkaladım ama görmüyorum şu an.
Kayanın üstünde bir tane.
Of çok yedi.
Aşağı fırlatabilirsin.
Çok yedi. Uzağım ama.
Benim silah bakta kaldı, dürbün yok.
Aşağı atarım ben şimdi. Bir tık yaklaşmam lazım. Bir saniye.
Shift'e bas shift'e.
Of çok fazla vurdum ikisine. İki kişi çok yedi. Acayip yediler. Yanaşıyorum.
Rushlayak mı?
Yanaşıyorum.
Geliyorum.
Ben de desteğe geliyorum.
İki kişi gitti. Bir tanesi gel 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 çabuk çabuk. Bak vursanız düşecek bu puşt. Kaçtı.
Bir tanesini de ben düşürdüm.
Aşağı giden düşecek.
Nerede o?
Kaldırsan beni. Uğur öldürecek şimdi onu.
Kalkanı var ya hala bunun.
Kitin var mı?
Var. Hadi alacağız bunu. Bir tanesi kaldı.
Nerede?
Aşağıda.
Ağaç üstü. Ha. 32. Burada. Arabayla kaçacak. Arabayı patlat.
Ha, o araba patlatırız ya. Arabayı bıraktı. Arkadaşını kaldırmaya gitti.
Nerede lan?
Geçmiş olsun dostum. Ağacın arkasında tam önümde. İşte bir kadar.
Yeah.
Helal be. Çok güzel aldık ha.